Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 20 Şubat 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Türkiye-Irak petrol ihracatı yeniden başlayacak. Irak Petrol Bakanı Hayyan Abdülgani, 25 Mart 2023'te duran Irak'tan Türkiye'ye petrol ihracatının bir hafta içinde yeniden başlayacağını duyurdu. Öte yandan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Irak'tan Türkiye'ye petrol ihracatının başlayacağına ilişkin bir bildirimi henüz almadıklarını söyledi. Bağdat yönetimi Ankara'nın Irak hükümetinin rızası olmadan Irak topraklarından petrol aldığı iddiasıyla 2 yıl önce petrol akışını durdurmuştu. Yapay zekasız elektrik ticareti zor. Ak Enerji Strateji Direktörü Tamer Emre, elektrik piyasasını yapay zeka kullanımına ayak uyduramayanların başarı şansı kalmayacağını belirterek, saniyede 30 bin teklif atabilen makinelerle yarışmaya kalkıyorsunuz demektir dedi. Torosların zirvesi yenilenebilir enerji merkezi olacak. Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği Başkanı İbrahim Erden, Temiz Enerji Havzası adayı olarak gündeme getirdikleri Taşeli projesini Enerji Günlüğü'ne anlattı, dinliyoruz.
Şimdi bu bölgede <clears throat> geçmiş yıllarda yapılmış rüzgar santralleri var. O santrallar gerçekten Türkiye'nin en yüksek kapasite faktörlü, en yüksek üretim verimliliğine sahip santralleri arasında. Dolayısıyla bu bölgenin rüzgar potansiyeli çok yüksek. Ama bu bölgede rüzgar olduğu kadar şebeke zayıflığı var. Şimdi dolayısıyla orada ufak tefek 3-5 projenin yapılma şansı yok. O bölgede gerçekten büyük ölçekte proje olması gerekirdi. Biz de detaylı bir çalışma yaptıktan sonra rüzgar çalışmaları, ondan sonra kısıt analizleri, izin süreçleriyle ilgili tahliller. Şunu gördük, bu bölgede gerçekten çok büyük bir potansiyel var. 10 bin megawattın üzerinde rüzgar, 20 bin megawatttan fazla güneş potansiyelini barındırabiliyor. Bugünkü teknolojiyle. Artı denize çok yakın olduğu için hidrojeni bağlayabilirsiniz. Dolayısıyla burayı dengelemek için çok büyük batarya imkanı sağlayabilirsiniz. Hidrojen üretebildiğiniz, batarya kullanabildiğiniz, rüzgar güneşin bulunduğu bir yerde toplamda 30 bin megawattın üzerinde olursa tabii ki o zaman şebeke buraya getirmeye değer.
TÜREB Başkanı Doktor İbrahim Erden'e göre denizden 1900-2500 metre yükseklikteki Taşeli Platosu, rüzgar ve güneş santralleriyle depolama tesisleri ve yakınındaki Akkuyu Nükleer Santrali'nin de katkısıyla temiz enerji havzası haline gelebilir. Kalyon Şanlıurfa'ya kuracağı GES'i Gaziantep'e taşıyor. Kalyon Enerji Şanlıurfa'da kurmayı planladığı 200 megawattlık Süel depolamalı güneş enerji santralini Gaziantep'e taşıyarak adını da Ata 1 GES olarak değiştiriyor. 2 milyar 640 milyon TL gibi dev bir yatırımla hayata geçirilecek proje kapsamında kurulacak santralde yılda 400 milyon kilowatt saat elektrik üretilmesi planlanıyor. Türkiye İstatistik Kurumu yurt dışında enerji üretim maliyeti verilerini açıkladı. Verilere göre maliyetler Ocak'ta bir önceki yıla göre %11'in üzerinde arttı.
Toptan elektrik piyasalarında teminat yükümlülüğü yatırımları güncellendi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun kararına göre yükümlülük yerine getirilmezse sistem bağlantısı kesilebilecek. Geliş Eleme Şırnak'ta kömür tesisi kuracak. 9,6 milyon liraya kurulacak tesise yılda 390 bin ton kömür işlenecek. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol piyasası Amerika Birleşik Devletleri'nin stoklarında artış gösteren verilerle durgun bir gün geçiriyor. Piyasalarda Brent'in varili 76 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 72 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 21 Şubat 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2390 lira 8 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 8-9 aralığı için 2980 lira 1 kuruş, minimum fiyatı saat 13-14 dilimi için 1425 lira oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.